Merhabalar, Gerçek Haber CLG Bakış'a tekrar sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz CHP Konak Belediye Başkan Adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu. Nilüfer Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Adem abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hızlı bir şekilde hemen yayına girelim. Sorularımız var birkaç tane size. Ben önce kendi oturduğum semtten başlamak istiyorum. Güzelyalı'dan, Göztepe'den. Nilüfer Hanım, Güzelyalı ve Göztepe'nin önümüzdeki dönemde sizin için yeri ne olacak? Nasıl bir Güzelyalı ve Göztepe göreceğiz biz? Vatandaşlar da gayet aslında bayağı şikayetçiler son 5 yıldır. Özellikle çöp konusunda ve yollar konusunda. Hemen başlayalım. Kısaca bize bir anlatırsanız Güzelyalı ve Göztepe ile ilgili. İlk oradan girelim.
Güzelyalı Göztepe benim de çok sevdiğim semtler. İlk mimar olduğum zaman çalıştığım ofis Güzelyalı'daydı. İşte o zamanın hani caddesi bayağı İstanbul'daki Bağdat Caddesi gibiydi.
Evet.
Güzelyalı'da Mithatpaşa Caddesi, piyasa yaptığımız, akşam üzerleri hani dondurma yemeye gittiğimiz, dolaştığımız, köşk sineması daha önceydi ama hani bütün o cadde gerçekten kültürü, sanatı, ticareti, hani gastronomiyi içinde barındıran bir caddeydi. Zaman içinde bir takım nedenlerle işte caddede eksilmeler oldu diyeyim. Trafik özellikle, otopark sıkıntısı nedeniyle parklanmalar caddenin o estetik dokusunu biraz bozdu. Genel olarak önümüzdeki 5 yılda çok temiz bir şehir bizi bekliyor, onu söyleyeyim. Temel belediyecilik hizmetleri olan temizlik, çöp, hani bunlar yol, asfalt, kaldırım, kaldırım işgali, bunların hepsinin çözüldüğü hem Güzelyalı Göztepe hem bir konak.
Kaldırım işgallerini çözebilecek misiniz? Güveniyor musunuz kendinize bu konuda?
Evet, güveniyorum.
Tamam. Adem abi.
Çünkü yayanı ben <laughs> çok yürüyen bir insanım. Ve bu yürüyüşü hani hayatımızda işte farklı şekillerde yapıyoruz. Ben bebek arabasıyla da yürüdüm. Çocuğumu gezdirdim. İşte annemi tekerlekli sandalyede de gezdirdim. Hani gün geldi işte bacağımda bir sıkıntı oldu. Alçıyla da gezdik. Yani bunların hepsinde en çok şikayet edilen gerçekten yayanın, engellinin kesinlikle erişimsiz yürümesinin önünün açılması gerekiyor.
Peki başkanım, yani konak deyince insanın aklına şey geliyor böyle İzmir'den, ben yani İzmir'e sonradan son 20 senede gelen isimim. Konak deyince aklına şey geliyor, deniz kenarında güzel, güzel, çok nadide, nefis bir şehir. Ama bu kentin dış cepheli var, ötelenmişleri var ve şey olarak hani kozmopolit olarak İzmir'in belki en karışık yeri. Yani iç içe geçişlerin olmadığı, formların yaşanmadığı ama herkesin kendi gettosunu oluşturduğu, herkesin ayrı bir beklentisi olan bir yer. Bu anlamda işiniz zor. Bununla ilgili bir altyapı çalışmanız var mı daha önceden ele geçirdiğiniz ya da yaptığınız ya da size belediyelerden miras kalan, devredilen?
Şöyle bir çalışma yaptık. Bir demografik yapıyı çıkardık. Ekonomik ve eğitim yapısını çıkardık. Hakikaten konak uçlarda.
Ekonomik olarak da en kent yoksulu da konakta, en varsılı da. En az eğitim alabilmişi de konakta. Aklınıza gelebilecek hani en işte uluslararası doktoralı kişiler de konakta. Bu kadar farklılıkların bir arada yaşadığı aslında hem bir zenginlik, müthiş bir renklilik ama hem de zor çünkü her kesimin beklentisi farklı. Bizim mottomuz adil bir kent, eşit yurttaşlık ve kamu bütçesinden, konağın bütçesinden her mahallenin, herkesin yaşadığı mahallenin eşit yatırım alması, eşit destek alması.
Bir de boşaltılan alanlar mesela yani ötelenmiş ya da ötekileştirilmiş toplumlar dediğimiz işte Roman vatandaşların tutun da diğerlerinin boşaltılan yerlerinde Ankara, İstanbul'daki gibi böyle bir vahşi bir dönüşüme gidildi. Siz de kent mimarısınız yani bu uzmanlık alanınız bu. Yeni dönemde nasıl bir konak olacak?
Yerinde dönüşüm, hani İzmir'de çok uzun yıllardır söylenen yerinde dönüşüm, komşularınızla birlikte dönüşmek. Hani dönüşüm bittiğinde herkesin yine aynı yerde yaşamaya devam etmesi. İstediğimiz bu. Sizin söylediğiniz o soylulaştırma dediğimiz, hani onları yerinden edip başkalarını getirmek, o hiçbir zaman desteklediğimiz bir kentsel dönüşüm değil. Aslında kentsel dönüşüm tek başına mekansal dönüşüm değil. Sosyal dönüşümle birlikte olmalı diyoruz biz. Sosyal dönüşümü atlarsanız yeni travmalar yaratıyorsunuz. İşte orada barınamayan, o güne kadar o mahallede yaşamış kişiler dönüşümde kendilerine yer bulamadığında yeni kent çeperine gidiyorlar. Onlar sürekli kentten uzaklaşıyor ve sürekli mekanlarına el konularak 20, 30, 40 yılda bir uzaklaştırılan kesimler oluyor ve bunun travması çok ağır hakikaten. O yüzden yerinde dönüşüm.
Yani o kaleden baktığımızda ya da Gültepe'de baktığımızda bir böyle deniz manzaramız olacak mı yoksa kazulet gibi binalar önümüze çıkacak mı yeni dönemde?
Planlar yapılmış.
Yok, yeni dönemde ekstra olacak mı buna?
Yok, 10 katla sınırlanmış planlar. Hani şu an Konak Belediyesi'nin planlarına baktığımda 10 kat var maksimum.
Şimdi şöyle de bir sıkıntı var konakta. Konak tam kentin merkezinde kenar mahalleleri çok fazla. Yani daha doğrusu getto diye tabir ettiğimiz yıllardır artık kemikleşmiş bir yapı var. Ve buralar durmadan suç üretiyor ve bu suç aynı zamanda diğer mahallelere de artık yayılmaya başladı. Özellikle uyuşturucu başta olmak üzere.
Doğru.
Konak Belediyesi'nin bir iki çalışması oldu bu konuyla ilgili ama çok da hani topluma da dokunamadı aslında bu projeler. Sizin geldiğinizde bu projeleri nasıl devam edeceksiniz? Nasıl genişleteceksiniz bu projeleri?
Şimdi İzmir uyuşturucu kullanımında birinci sırada. Konak da onun birincisi zaten.
Evet, maşallah herkes patlıyor.
Evet, çok büyük sorun. Çeperde sorun ama merkezde de sorun.
Evet.
Hani merkezi de çeperden çok ayırt edemiyoruz ama çeperde çok yaygın. Özellikle o kristal denen maddenin kullanımı çok yaygın ve bu çocukların işte intiharına kadar götüren çok dramatik hikayeler var oralarda. Bunun bir Emniyet politikası tabii her şeyden önce emniyetle işbirliği yapmak zorundayız.
Tabii.
Bunları satan belli. Çok da rahat satıyorlar sokaklarda, okul önlerinde. Bunlara bir müdahale yapılmıyor. Öncelikle bu tabii bu hani kentte bunun gündem olup ayaklanıp bunun birinci gündem olmasını, emniyetin birinci gündemi olmasını sağlamamız gerekiyor.
Getiren belli.
Onun yanında onu destekleyecek sosyal politikaları da biz yerel yönetim olarak üstleneceğiz. İşte araştırmalarda neden gençlik bu kadar ya da artık gençlik de demeyeyim 10 yaşına kadar düşmüş durumda uyuşturucu kullanımı, ama öte yandan baktığınızda anne babalar da kullanıyor.
Çocuk.
Hani ileri yaşında kullanımı var. Özellikle genç nüfusta geleceğini görememe, kaygı, hani eğitim yok, alamıyor, alsa bir iş bulup bulamayacağı belli değil. Ailenin ekonomik durumu çok bozuk. Yararlanmak istediği, o televizyonda gördüğü hiçbir şeyden yararlanamıyor. Ve onun nasıl ya da çok şiddet eğilimli bir ailede yaşıyor. Bütün bunların travmalarını atlatmak için de uyuşturucudan medet umuyor. Bu çeperdekiler için söyleyebilirim. Aynı şey merkez için de geçerli.
Evet.
Hani genel olarak bu gençlere bir rehabilite merkeziyle, dokunuşla, hani doktorlarımızla, psikologlarımızla, sosyal hizmetler uzmanlarımızla dokunacağız. Ha, kentte herkese dokunmak istiyoruz, öyle söyleyeyim.
Peki şeyi söyleyeceğim başkanım, yani bu uyuşturucu sorunun temel kaynaklarından biri işsizlik ve işsizlikte de herkesin böyle bir arka kapısı belediye var.
Evet, işsizliği atladım, doğru.
Yani belediye var. Herkes de bir belediye bize iş bulsun diye bir hayat var. Biraz da devlet dairesine en kolay girme yolu belediye olarak görünüyor. Bu da sizin en büyük zorlayacak şeylerden biri. Siz benim bildiğim projeleriniz arasında şey var, paydaş olmak, yani şirketlerle işsizler arasında bir köprü oluşturmak diye bir projeniz var.
Evet.
Bu konuyla ilgili bilgi almak isterdim ben en azından.
Ya istihdam en büyük sorun.
Hı hı.
Bütün kentin işsizlik sorununu da yerel yönetimler çözemez. Hani kaç bin kişiyi çalıştıracaksınız?
Evet. Yani.
Mümkün değil. Şimdi özellikle sosyal demokrat ve daha sol ailelerde yaşanan da şöyle bir sorun var. Bizim çocuklarımız da kamuya giremiyor. Devlete giremiyor. Hani orada bir örgütlenme var. Oraya giremeyince girebilecekleri tek yer olarak devlet tabii görevde belediye kalıyor.
Belediyeler.
Herkes de belediyelere yöneliyor ama onların da hani bütçesi ve istihdam kapasitesi sınırlı. O yüzden özel sektörle, sanayiyle işbirliği yaparak yeni istihdam alanları yaratmak ve istihdam ofisleriyle gençleri buluşturmak istiyoruz.
Zaten belediyelerde de norm fazlası var şu anda. Zaten kadrolar dolu bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
O da biraz tabii.
Başkanım, şimdi biz hep hani Roman Mahallesi falan diyoruz ama kentin bir dönem en gözde olan yeri Beştepe'ler var sizde.
Hı hı.
Ballıkuyu'yla da başlıyor, ta kaleye kadar doğru gidiyor.
Evet.
Orada bir kentsel dönüşüm sıkıntısı var. Yani büyükşehirin yapılmış ama bir türlü harekete geçmemiş.
Planları yapılmış. Evet.
Bunun işte değişik nedenler var. İşte inşaat maliyetinin artması var. Orada istenen kalitenin verilememesi var.
Doğru.
Bununla ilgili belediye elini taşın altına koymuştu. Siz bu süreci daha da hızlandıracaksınız. En azından sizden beklenti şu: mimar bir kadın geldi, tamam kurtarır bizi diye.
Ya bir kere mevcut planları bir önümüze açacağız.
Böyle bir umut da var.
Planların ben değişiminden yana değilim. Çünkü planlama uzun bir süreç.
Evet.
Hani planları yap, askıya çık. Doğal olarak Orada yaşayanlara tekrar onu anlat, itiraz süreçleri falan plan uzun sürüyor. Ama biz burada yapılmış planlar var. Öncelikle bunları bir halka açacağız. Hem orada yaşayanlar, yatırımcılar, meslek odaları, herkesin dahil olduğu bir değerlendirme sürecinden sonra en hızlı başlayacak yerden başlamak. Hani kentsel dönüşümde hep onu söylerler. En hızlı yatırımcı nereye gelecekse ya da kooperatif kuracaksanız o örgütlenme nereden hızla başlayabilecekse oradan başlamak ki bir moral olsun, başlayabildiğini gösterelim. Yoksa böyle bir anda bütün hani alana gireceğiz, İzmir'i aynı anda şantiyeye çevireceğiz, öyle bir şey söylemiyoruz. Çünkü bu dönüşüm de etap etap olması gereken bir şey. Mevcudu boşaltacaksınız, insanlar oradan çıkacak, siz o evleri yıkıp yerine yenisini yapacaksınız altyapısıyla birlikte. Onlar taşınacak, sonra etap diğerine yıkıp yapmak. Bu şekilde devam edecek.
Çünkü şeydir, orada bir Yahaneler metro durağı da oluşacağı için ayrı bir ilgi alanı, cazibe alanı olacağı için öyle.
Ya bir de oralar çok güzel. Bunlar hep eski kadim kentin böyle merkezi yaşama alanları. Bizim merkezleri terk etmemiz, oraları çöküntüye bırakmamızı da hiç anlamıyorum açıkçası. Buraları dönüştürüp oralarda yaşamamız gerekiyor ki tarım alanları yapılaşma baskısından da kurtulsun.
Bir de şey var başkanım, yani girmişken nasıl kentsel dönüşüme en büyük sorun önünüzde Gültepe.
Evet.
Yani sizden önce 20 senedir, 30 senedir devam eden ama bir nevi bitmeyip filizler, binanın üzerindeki filizin üstünde bir kat, bir kat, bir kat daha artan bir yer. Benim bildiğim CHP'li belediyenin orada bir çalışma başlattığı ama karşı muhalefetinde aman bu evinizin bir kat değil 5 kat parasını isteyin deyip karşı fiştekledi deme diyeyim de yani halk diliyle söyleyeyim. Fişteklediği bir alan var. Siz o sıkıntıyı nasıl aşacaksınız? Ortak akıllı çünkü Abdül Başkan da bayağı uğraştı.
Çok uğraştı.
Her seferinde bir itiraz, her seferinde bir itiraz. Yani her askıda 10.000
Ama bitti onun itiraz süreci.
İtiraz süreci bitti.
itiraz geliyordu yani.
Bitti. Artık planlar yasallaştı.
Sizin döneminizde girilecek mi Gültepe'ye kentsel dönüşüm anlamında?
Girmek zorundayız, söz verdik.
Evet. <laughs> Tamam. O zaman ben şeyi sormak istiyorum. Şimdi birçok belediyeye baktığımızda kendi <clears throat> işte kafesi var, kendi işlettiği sosyal tesisleri var. Konağın da var ama konağınkiler işte mesela Gültepe'de çok yukarıda, yani konakların kullanmadığı yerlerde var.
Ya da Çınarlı'da.
Ya da Çınarlı gibi yerlerde. Siz mesela Açay'da açılmıştı bir tane, Kemeraltı'nda açılmıştı, Abacıoğlan'da. Kısa bir süre sonra kapandı herhalde bildiğim kadarıyla.
Kapandı.
Siz yani sosyal tesisler açacak mısınız?
Açacağız.
Nerede düşünüyorsunuz?
Öncelikle Kemeraltı'nda düşünüyoruz.
Hı hı.
Kemeraltı'nı hem canlandırmak, yaşatmak, insanları oraya çekmeye devam edeceğiz. Emeklilerle çok görüştük şu günlerde. En büyük talepleri bu. Daha ekonomik, daha uygun rakamlara sosyalleşmelerine olanak sağlamak. Çünkü özellikle emekli olmuş kişilerin en büyük ihtiyacı evden dışarı çıkmak için bir gerekçe ve gittiğiniz yerde de bir hani insan grubuyla birlikte sosyalleşme.
Bu kafeler bunlardan biri olacak ama bir yandan da onların yeni el becerilerini geliştireceği ve belki ikinci meslek emeklilik sonrası edinebilecekleri başka aktiviteler de olacak. Hani sadece böyle lokal dinlenme değil ama onu önemsiyoruz, çok önemsiyoruz.
Evet.
Sırf emekliler için de değil, kentliler için de bir alternatif. Bu bir rekabet değil esnafa ama alternatif yaratmanız gerekiyor. Çünkü hayat çok pahalı. Özellikle emeklilerin ve çalışanların ücretleri çok düşük. Bir nefes alabilecekleri yerlere ihtiyaçları var.
Bir de onlar kalite ve fiyat dengesini de oturtuyor.
Yani şimdi bizde şöyle bir sıkıntı var mesela.
Oturtmak zorunda, evet.
Göztepe civarında. Eskiden insanların gittiği sahildeki kafeler çok fazla pahalandı. Yani bir çay 25-30 liralar oldu. İnsanlar böyle olunca tabii park kenarında çay bahçeleri, çay ocakları açılmaya başladı. Bu sefer arabaların park edildiği park yerlerine sandalyeler konulmaya başladı. Bakıyoruz yaşlarımız orada oturuyorlar ama gençlerin arabaları koyacak yerleri yok. Bu sefer araba otoparklar bitti. Mesela o bölgede düşünüyor musunuz bir şeyler?
Dün o bölgedeydik akşam. Oradaki işletmecilerle buluştuk. Onların da otopark problemi var. Hani en çok istedikleri otopark sorunu var. Şimdi bunu hani biz de biliyoruz.
O İzmir'in her tarafında var zaten.
Her tarafında var.
Ama dükkanın önüne sandalye koyuyor, kapatıyor orayı da. Yani kamunun malını aslında bir şekilde esnaf da şey yapıyor, işgal ediyor.
İşte bunların hepsi dediğim gibi kaldırımların, yayaların olduğu ve yayaların rahatça gezebildiği, bu kent estetiğini de çok etkileyen bir şey. Bu tasarım. Aslında bunların hepsi bir kentsel tasarım konusu.
Evet. Tamam.
Peki başkanım şey söyleyeyim. Konakta oturup da denizi görmeyen bir aile yapıları var. Yani işte bunu Aziz Başkan döneminde o da bir yaptı ama baş edemedi herhalde. O kadar çok olunca birden kesildi. Özellikle kadınlar, bir kadın olarak kadınlardan çok büyük beklenti var. Kadınlara yönelik artı bir projeniz var mı? Var olanların üstüne koyduğunuz ya da kadınlara yönelik bakış açınız nasıldır?
Şimdi kadınlara benim İzmir'de en çok önemsediğim kadınların sokakta olması. Bu çok kıymetli bir şey. Kadınlar hayatın içinde her yerde. Özellikle bunu hani hep söylenen kreşler tabii ki açacağız ve bu kreşler son derece ekonomik ya da ücretsiz olması için çalışacağız ki kadınlar oraya çocuklarını bırakıp işine gidebilsin ya da sosyal hayata karışabilsin, şehri de gezebilsin.
Evet.
Kadınların sadece baktıkları çocuk değil, Türkiye'de engellilere de kadınlar bakıyor. Aile büyükleri, yaşlılara da kadınlar bakıyor. Hani ev işini de yapıyor. Dolayısıyla kadınların böyle özgürleşmesi için tüm bunlarda biz de olacağız. Evde bakım hizmetlerimiz var ama onlar genişleyecek. Çok daha iyi bir boyuta geçecek konakta. Aynı şekilde engellilerin gündüz zamanını geçirebileceği, onların bakımını yapabileceği ve o sırada da hani kadının dışarı çıkıp yine hayata karışabileceği mekanlar yaratacağız.
Başkanım bir soru geldi, ben okuyayım diye. Halil Rıfat Caddesi üzerinde vatandaşın dinleneceği bir park yok. Kemal Reis İlkokulu karşısında bulunan bir alan büyükşehirin 1/1000'lik planında park yeri belirtildiği halde 20 yıldır yapılamadığı gibi burada bulunan evler metruk bir hale gelmişler. Başkanım göreve başladığında vatandaşlarımızın yıllardır beklediği parkı yapabilirse seviniriz diyorlar.
Evet, gelir gelmez ilk iş imar planlarındaki bütün park yerlerini bir çıkarmak. Daha doğrusu bütün sosyal donatı alanlarını. Hani nereye park yapacağız? Nereye işte herhangi bir gençlik merkezi, kütüphane yapacak yerler neresi planda işli? Önce bir onlara bakacağız.
Yani bu Kemal Reis dediği okulun da manzarası güzel yani. Ben o civarda oturdum.
Çok.
Kılıç Reis'te oturdum.
<laughs> Çok güzel.
Orada okulda oy kullandığım için biliyorum.
Evet.
Böyle İzmir'i tepeden yani asansörün bir üstü.
Tepeden.
Öyle söyleyeyim. Kemal Reis okulu asansörün hemen üstü, asansörün manzarası yani asansörün manzarası.
Kemal Reis'in manzarası müthiş zaten orada.
Şey temelde ama bu sorun bütün belediyelerde var başkanım. Yani orası aslında deprem için de önem arz ediyor. Toplanma alanı genelde parklar, insanların sosyalleşme alanı parklar. Demin dedim işte kafeye gidip 30 lira çay parası vermek yerine adam termosunu dolduruyor. Kadınlar yan yana gelip orada yapıyor. Yani bu bence çok önemli adım yani.
Tabii bütün dünya parkları çok güzel kullanıyor.
Hı hı.
Park çünkü çok insani bir şey. Nefes alabildiğiniz, yürüyüş yapabildiğiniz, çocuğunuzu oynatabildiğiniz.
Kenti yeşillendirdiğiniz.
Tabii bununla ilgili çok iddialı şehirler var dünyada. İşte Stockholm, evden çıktığınızda 10 dakika bile geçmeden hemen sizi diyor ben bir parkta buluşturacağım. İşte şu kadar metrede bir parkta buluşturacağım. İşte 15 dakikalık kent söylemleri var. 15 dakikada parkınız dahil, kültür merkeziniz, semt merkeziniz hepsini çözebileceksiniz diyorlar. Artık hani evden çıkıp yürüme mesafesinde insani olan her şeye ulaşabileceğiniz kent modelleri var. Bizim tabii kentimiz yapılaşmış durumda, Konak'ta öyle. Bütün bu alanları nerede bulacağız? Dönüşüm yerlerinde.
Evet.
O yüzden dönüşüm önemli. Dönüşüm sadece hani kentin dirençli hale gelmesi için değil de bu eksik olan sosyal alanlarımıza kavuşmak için de önemli.
Başkanım bir eleştiri vereyim. Siz de öz eleştiri verir misiniz bilmiyorum ama sizde değil eleştirimin genelde. Konak kadınların savaş alanı diye ilan edildi biz gazeteciler tarafından siyasi arenada. Çünkü 3 büyük partinin ve işte 3 tane en büyük partinin üçü de adayı da kadın.
Evet, kadınlar. Doğru.
Üçü de iddialı ve şey kadın, yani güçlü profili olan kadın.
Doğru.
Ama biz bugüne kadar ilk defa biz sizden duyuyoruz. Diğerlerinde işte aa merhaba ben buyum deyip tokalaştığını, ben geldim kadın geldi diye anlattıklarını görüyoruz da bir tek sizde proje var. Ya siz buna nasıl bakıyorsunuz? Yani illa kadınlar geldi burası kadınlar için ayrı bir yer diye mi bakıyorsunuz? Yoksa kadın sizin için kadın çok güzel işler becerebilir, ben onun için bu noktaya aday mıyım diyorsunuz? Yani niye proje konuşulmuyor da sadece konakta 3 tane güçlü kadın birbirine rakip oldu diye konuşuluyor?
Cinsiyet eşitliği. <laughs> Şimdi toplumsal cinsiyet eşitliği çalışırken hep söylediğimiz herkes eşit olduğunda bütün Yarışanlar kadını tercih edin dedik biz her zaman. Hani işe personel alacaksanız iki kişi bütün özellikleriyle eşit olduğunda kadını tercih edin. Ben burada sadece kadın olarak bulunmuyorum. Evet kadınım. Kadının olmasını çok önemsiyorum. Görünür olmasını, siyasette var olmasını. Ama ben hem mesleki geçmişim hem siyasi geçmişimle tercih edildim. Kenti biliyorum, bir kere İzmirliyim. Kenti biliyorum, mimarım. Bu kentin ve konağın sorunları üzerine çok uzun yıllardır çalışıyorum. 30 yıldır hani değinmediğim konusu, değinmediğim problemi kalmamış kentin. Onların çözüm yollarını çalışmışız. Dolayısıyla ben sadece kadın olduğum için değil, geçmişimle, birikimimle, bu şehirli olmamla, kenti bilmemle seçildiğimi düşünüyorum.
Ben bir soru sormak istiyorum şimdi. Konak'ta ben mesela Adem abiyle beraber yapmıştık haberi. Bundan 3 yıl önce kadar. Emir Sultan Mahallesi'nde yaklaşık 60 tane çocuk okula gitmiyordu. İlkokul çağındaki çocuk. Yani ve çocukların nerede olduğu belli değildi. Kimi rivayetlere göre tarikat evlerinde, Kur'an kurslarındaydı bu çocuklar. Arkasından Emir Sultan Zaviyesi'ne gittiğimizde içeride işte Menzil tarikatının bilmem ne kolundan işte birilerinin olduğunu ve çocukların cübbeli sarıklı orada eğitim aldıklarını gördük. Onu haberleştirdik. Ve bu çok sık olmaya başladı konakta. Yani konağın aslında arka mahalleleri uyuşturucuya ve tarikatlara bırakılmış durumda.
Evet.
Ve yıllardır da burada CHP'li bir yönetim var. Ancak CHP'li yönetimler de bu konuda sessiz kalıp bu arkadaşlardan oy alma peşinde. Siz buraya geldiğinizde bu çocuklar için yani nasıl, neler yapmayı düşünüyorsunuz bu çocukların okula geri dönmesi için? Nasıl bir kamuoyu oluşturmayı düşünüyorsunuz?
Bu okula gitmeme aslında şöyle iki türlü çok yaygın. Bir, hiç okula gönderilmeyenler var. Zaten bazı kesimlerde çocukların nüfus kayıtları bile yok biliyorsunuz.
Evet.
Okuma yazma bilmeme var hala. Çıkardık biz konağın eğitim yapısını da çıkardık. Açıkçası üniversite mezunları daha az lise mezunlarına göre mesela. Okuma yazma bilmeyenler de var. Bu inanılmaz bir sorun. İşte oralara ulaşmak. Siz o her mahallede kreşinizi, alternatif anaokullarınızı, eğitim merkezlerinizi açarsanız o çocuklara bir seçenek oluşturabilirsiniz. Ülkede aslında bu 4-4-4 ile hep sokaklarda eylem yaptık ya.
Evet.
İkinci 4'te bitirecek dedik.
Evet.
Yani biz çocukken 5 yıl ilkokul zorunluydu. Sonra 8 yıl oldu. Biz 8'i beğenmez 12 yıl olması gerekir derken şu an aslında Türkiye'de eğitim 4 yıla çekildi.
4 yıla düşürüldü.
İnanın Kahramanlar'daki ortaokulda dahil 4'ten sonra devam etmiyor çocuklar ve o devam etmeyenlere devlet bir takip sistemi yapmıyor. Şurada hemen burnumuzun dibinde komşularımızın çocukları ikinci 4'e gitmiyorlar.
Evet.
Eğitim İnanılmaz bir sorun. Ona katılıyorum. Bu alternatif eğitimler, o çocuklara dokunmak, sosyal dokunuş, yerel yönetimin sosyal belediyeciliği sadece paket dağıtmak değil. Elinizi de oraya uzatmak, emeğinizi uzatmak, çocuklarla, ailelerle temas etmek. Onları bu tarikatlara ya da küçücük zihinleri korku dolu o medrese eğitimine değil, bizim aydınlık, çağdaş, laik birey olabilmelerini sağlayacak alternatif eğitim merkezlerimize çekmek. Bununla ilgili de çalışmalarımızı hani seçildiğimizde göreceksiniz var. Başladık.
Bir şey söyleyeceğim başkanım, demin hani konuştuk ya, Kemal Reis okulunu falan da bir de konağın en büyük handikapı böyle denizden yukarı doğru tırmanma ihtiyacı hissedilmesi ve o bölgelerde şimdi izleyicilerimiz yazıyor, toptan bir çalışma yapılması, parkla beraber kaldırımın ve sokakların dizayn edilmesi lazım çünkü çok eski bir yapıları var orada. Çoğu metroklaşmış evler, gittikçe zamanla metroklaşan evler var ve bunlarla doğal olarak kaldırım sorunu oluyor.
Doğru.
Çünkü çökme oluyor, kayma oluyor, şey oluyor.
Doğru.
Böyle bir şeyiniz var mı? Bir dönem büyükşehirin vardı böyle yıldırım ekipleri gibi bir defada gelip kaldırım, park, her şeyi 3 günde de yapıp çıkacak diye bir çalışma yapınız var mı?
Evet. Olacak. Yani gelir gelmez öncelikle bu kaldırım nasıl yapılır, <laughs> yol nasıl yapılır ve bir kere yapılıp bir daha nasıl bozulmaz, kırılmaz malzemeyle yapılır konulu bir çalışmamız olacak.
Onu sormadım, ondan demişler yani hafta, senede 3 ayda bir kaldırım değiştirmeyecek değil mi diye. Onu sormuşlar, yani cevabını da vermiş oldun.
Evet, evet.
Peki başkanım şey diyorum, bu seçim sistemi, yani seçim dönemi ayrı bir şey. Herkes var, herkes sahada, herkesin bir adayı var. Ve işin ilginç tarafı, yine söylüyorum, ben hani Konak'ta bir tek projeyi sizde duydum. Yani gazete işin içinde, özellikle İzmir'de siyasete bu kadar yoğun olan bir isim olarak. Yani bu sizin için bir handikap mı, bu kadar çok adayın olması, bu kadar çok insanların birbirine belden aşağı partilerin saldırması? Saldırma diyorum çünkü başka tarif bulamıyorum. Ya yumuşatamıyorum da bunu söyleyeyim size de. Ha, benim görüşüm o.
Ya Türkiye'de siyaset uzun zamandır öyle yapılıyor. Yani hizmetler yarışmıyor da hizmet yarışsa, projeler yarışsa ve herkes gerçekten en iyi kimin yapacağına ikna olarak oy kullansa o daha farklı bir şey. Ama o kutuplaşma her alanda var. O kutuplaşmanın getirdiği düşmanlıkla da aşırı birbirinize karşı konum almayla da böyle centilmen bir seçim dönemi yaşanmıyor maalesef.
Peki şu listenize baktım, ilk dörtte hep teknik isimler var, mimar var, şehir plancısı var, işte ne bileyim makineci var. Yani belediyelerde olmazsa olmaz dediğimiz mutlak olması gereken bir şey. Yani Konak hep böyle merkezde olduğu için büyük şehir yapar, siz yaparsınız diye hep sıkıntı yaşanan yerlerden dolayı bir Sizin partinin sloganı, mottosu olan işte değişim ve devinim diyorsunuz. Konakta da bir değişim ve devrim diyeyim. Yani yaşamsal devrim anlamında söylüyorum. Bir değişiklik olacak mı?
Olacak.
Görebilecek miyiz yani?
Olacak.
Peki tarih var mı? Yani şu kadar zamanda şu kadar şeyi çok net yapalım. Ya da ilk etapta atıyorum hani 100 gün, 200 gün, 300 gün var ya.
100 gün, o hani klasik siyasetçinin ilk 100 gün dokunuşlarını biz de yapacağız.
Ha. <clears throat>
Çok güzel bir meclisimiz var. İçinde teknik adamlar da var. İşçilerimiz var. Ev hanımlarımız var. Çok iyi eğitimlilerimiz var. Eğitimden aynı oranda yararlanamamışlar var. Yani konağın demografik yapısı neyse bizim de aslında meclisimiz öyle. Çok güzel bir meclis oldu. İşi gücü sadece hizmet etmek olan, belediyecilik olan bir meclisimiz var. Benim de sadece başkan olarak işim gücüm belediye olacak. Zaten sloganımız da o. İşimiz gücümüz konak. Çalışacağız konak için ve çok farklı bir konak. 5 yılda göreceğiz.
İlk neyi değiştirmeyi düşünüyorsunuz?
Öncelikle her yeri tertemiz yapmak istiyorum. Birinci konu.
Adem haklı.
Bunu çok önemsiyorum. <laughs> Çünkü ben sokaklardaki hissin dolaştığınızda hani o estetiğin, ağaçların budanmış olması, parkların bakımlı olması, lambaların yanıyor olması, kaldırımların, yolun düzgün olmasının insana değer verildiğini gösterdiğini düşünüyorum. Hani siz kendinizi adım attığınızda iyi hissederseniz bu ben iyi başkanlık yapıyorum demektir. Ama o his size geçmezse adım attığınızdan itibaren sürekli bir şikayet ve söylenme olursa oradaki o mutsuzluk bütün gününüze ve hayatınıza yansıyor.
Onda hem emin olabilirsiniz. Konakta öyle bir şey var zaten. Öyle bir gelenek var. Yani yanlış gittiğinde yakasına yapışacak bir gelenek var konakta.
O yüzden çalışmak zorundayız.
Evet, Sema Hanım döneminde mesela biz şeyi görmüştük. Çok fazla konser, kültür sanat organizasyonları. Abdül Başkan döneminde biraz daha yavaşlamıştı bu. Siz geldiğinizde kültür sanata nasıl bir önem vereceksiniz? Tekrar Sema Başkan gibi, Sema Hanım dönemindeki gibi biz konserleri yeniden görebilecek miyiz, park konserlerini?
Şöyle, biz konağı tekrar kültürün, sanatın ve ticaretin başkenti İzmir'de yapmak istiyoruz. Hani konak bununla anılırdı İzmir'de.
Evet.
İşte Kemeraltı ticaretin merkeziydi. Yine öyle olsun istiyoruz. İşte sanat, yine sanat merkezleri konaktaydı. Kültür de aynı şekilde. Kültürü de sadece hani turnelerin uğrak yeri olmak değil de kültürü üreten, kültürün sanatın buradan çıktığı oyunlar, tiyatrolar, müzik grupları, bunları desteklemek istiyoruz. Olacak. Kültür sanat da olacak ama diğer işler de olacak. Yani bir denge içinde hepsini götürmek istiyoruz.
Peki, yani bir şey söyleyeceğim, özür diliyorum. Kimse de alınmasın. Ben de Adem de o etkinliklere en çok gidenlerin başını çekiyoruz da torpille gidiyorduk. Bilet bulamadığımız için sanathane etkinlikleri devam edecek mi? Ve sanathane etkinliklerindeki mesela aylık 8 program yani 10 programa çıkıp biletler de daha çok insana yayılacak mı, bunu söyleyeyim. Çünkü biz de bulamadığımız için çok sıkıntı çekiyorduk. İşte arıyorduk işte ya arkadaş falan filan diyeceğim.
Bu arada Sanathane'yi de çok seviyoruz.
<laughs> Yani
<laughs>
Ya hiçbir sanat etkinliğinin faaliyeti bitirilmeyecek. Aksine daha da genişletilerek devam edilecek. Sanathane kıymetli. Neden? Çünkü Basmane'ye sanat
çerçeve genişleyecek mi peki?
Evet.
götürmüşsünüz tabii.
Hı.
Çok daha farklı yerlere de götüreceğiz onu.
Yani çünkü temel sorunu sanathane de güzel bir yerde, onu bir şey demiyoruz. Güzel bir tesis kazandı ama bilet bulma sıkıntısı var ya, zaten kapasite az. Bir de müdavimlere yetmiyor hale gelince, onun için dedim yani başka yere mesela Güzel Yalı Parkı'nın ortasında çok rahat yapıldığı zaman.
O da var ama son dönem hani Avrupa'da da başka bir mantık var artık. Merkezden sanatı çeperlere taşımak.
Evet.
Hı hı.
Hani bu sanathane onun bir örneği. Artık sanatı sadece konak dediğimizde illa merkezde, Atatürk Kültür Merkezi'nde değil de hani onu alıp Gültepe'ye de götürmeniz.
Yani Alsancak, Konak değil.
Gültepe'nin de kendi sanat mekanını yaratmanız. İşte Tepecik'te de olması. Böyle merkezlerle bunun bütün konağa yaygınlaştırılması.
Bir de şeydir yani konak sanat da üreten bir yer yani sanat merkezlerinde merkezde olduğu bir yer. Peki şey diyeyim başkanım, ilk müdahale edeceğiniz şey nedir?
İşte
Sokaklar temizlik.
Konak deyince.
sokaklar, parklar,
Sokak.
Temizlik.
yanmayan lambalar, bakımsızlık varsa parklarda onların düzeltilmesi, hızlıca kaldırım işgalleri, kaldırımların elden geçmesi, yolların...
Ya ben
Bu dönem Büyükşehir'de uyumlu bir Konak Belediyesi görecek miyiz?
Kesinlikle, tabii ki. Ve sadece büyükşehirle değil, bütün kamu kurumlarıyla uyumlu. Bu bir takım çalışması, ekip çalışması. Kentte sadece böyle sınırları çizip burası konağın, buradaki her şeyi o yapar diyeceğiniz bir şey yok. İşte cadde genişliğiniz değiştiğinde büyükşehir devreye giriyor. Işıklar yansın, lambalar yansın, aydınlık olsun dediğinizde Gediz devreye giriyor elektrik kurumu olarak.
Evet.
Başka bir şeyde işte ilkokullarda şunları yapalım dediğinizde Milli Eğitim devreye giriyor. Bu bir çoklu çalışma. Herkesle ortaklaşa yürütmek zorundasınız. Valiyle, İl Emniyet Müdürüyle, hepsiyle.
yani naif yüzümüz de var, Yavuz yüzümüz de var diyebiliyor muyuz bir şey isterken ya da alırken?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam.
Benim sorum bitti Adem abi.
Benim de bitti yani. Ne çok söyledim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Son değinmek istediğiniz bir konu var mıdır?
Sağ olun. Konak'ta yaşayan herkesi desteklemeye davet ediyorum. 31 Mart'tan sonra bambaşka yepyeni bir konak yaratmak için yola çıktık. Desteğinizi bekliyoruz.
Teşekkürler. Evet.
Teşekkür ederim.
Bugünlük yayınımızın da sonuna geldik.